Ankara'dan 23 derece stüdyosundan herkese merhaba. Zübeyde Sarı ile Gündem programındasınız. Biliyorsunuz her gün farklı konu ve konuklarımız oluyor. Bugün yine farklı bir konu ve konuğumuz var. Yüksek Seçim Kurulu en yakın zamanda yapılacak olan seçimlere girecek olan partilere açıkladı ve 24 tane parti gördük. Bu partilerden çoğunun ismini duymadık ya da bilmiyorduk. Bu belki de bizim eksikliğimiz ya da bu partilerin seslerini çok fazla duyuramaması diyelim. Bu partilerden biri de Türkiye Komünist Hareketi. Şimdi hemen İstanbul'a gideceğiz. Türkiye Komünist Hareketi Genel Başkanı Aysel Tekerek'i konuk edeceğiz. Aysel Hanım merhaba.
Merhabalar Zübeyde Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Aysel Hanım, ben listeye baktım, böyle 24 tane parti var. Onlardan biri Türkiye Komünist Hareketi. Ben bu partiyi neden daha önce duymadım diye sordum kendime. Bu bizim eksikliğimiz de olabilir. Belki siz çok yeni kuruldunuz, bilmiyorum. Bütün bunları izleyicilerimiz için sizin anlatmanızı rica edeceğim. Türkiye Komünist Hareketi kimdir, nedir diye hemen sözü size bırakayım.
Çok teşekkürler yeniden. Evet, Yüksek Seçim Kurulu Cuma günü daha doğrusu resmi gazetede öyle söyleyeyim, seçime girecek partileri açıklamış oldu. Bu listede bizim partimizin de adı bulunmakta. Tabii Türkiye'de seçimlere girme yeterliliğine sahip olmak büyük bir organizasyon, çalışma, örgütlenme gerektiriyor. Yani partinizi kurmuş olmanız seçime girmeniz anlamına gelmiyor. Bizim partimiz Türkiye Komünist Hareketi aslında köklerini 1920 yılında Mustafa Suphiler'in önderliğinde kurulmuş Türkiye Komünist Partisi'nin köklerinden gelen bir parti. Ancak biz partimizin resmi kuruluşunu 2015 yılında gerçekleştirdik. 2015 yılında Türkiye'nin güçlü bir komünist partisine, halkın taleplerini politik arenaya taşıyacak güçlü bir komünist partisine olan, yeni bir komünist partisine olan ihtiyacı üzerinden 2015 yılında resmi kuruluşumuzu yapmış olduk. Resmi kuruluşumuz ardından Türkiye'de emekçi sınıflar arasında, emekçi kadınlar arasında, üniversite öğrencileri, gençlik arasında programatik hattımızı ilerleterek örgütlenme çalışmalarında bulunduk. Seçime girme yeterline sahip olmak için yaklaşık 41 yerde, 41 ilde ve onların yarı ilçesinde, yarıdan bir fazla ilçesinde örgütlenmiş resmi kongrenizi yapmış olmanız anlamına geliyor girme yeterline sahip olmak için. Tabii pandemi sürecinin bütün zorluklarına rağmen Bütün idari problemlere rağmen bu kongrelerimizi gerçekleştirmiş olduk ve seçimlere girme yeterliliğine sahip olmuş olduk. Tabii seçimlere girme yeterliliğine sahip olmak demin sizin de programı açtığınız gibi yani her şey değil, bizim mücadelemiz açısından eşitlik, özgürlük, sosyalizm, sınıfsız bir toplum mücadelesi açısından her şey değil, her şeyi oraya indirgeyemeyiz. Ama tam da demin sizin söylediğiniz gibi sesimizi daha iyi duyurmak, daha farklı kitlelere sesimizi iletmek açısından önemli bir fırsat, önemli bir olanak. Bu olanağı en iyi şekilde, en doğru şekilde, bize yakışır şekilde değerlendirmeyi tabii ki istiyoruz.
Seçimlerde ittifaklar söz konusu biliyorsunuz, görüşmeler de yapılıyor. Belli ittifaklar da var ama onlar genişleyebilir, daralabilir. Önümüzdeki günler neyi gösterecek bilmiyoruz. Hepimiz bekliyoruz. Siz bu ittifaklarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet, Türkiye'de ittifaklar tartışması yeni değil. Türkiye'de hali hazırda iki tane ittifak var, sizin de malumunuz. Birincisi şu an iktidarda olan Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı. Biz bu iki ittifakın dışındayız elbette ki. Şimdi Cumhur İttifakı'nın Zübeyde Hanım hani iktidarda olan bir ittifak olarak amacı 2023'ü görmek, hatta 2053'ü, 2073'ü, 71'i görmek, böyle idealleri söz konusu.
Bir gömmek. <laughs>
Görmek, görmek, <laughs> aynı şey, aynı şekilde. Tabii devlet olanaklarının tamamına sahip olan ve 20 yıldır ülkeyi yöneten AKP'nin evet bunları görmek için elinden gelen her şeyi yapacağını, neye rağmen yapacağını, halkın yoksulluğuna rağmen, ülkemizin emperyalizme bağımlılığına rağmen, gericiliğe rağmen, kendi ömrünü uzatmak istediğini, hatta bu yanlarını daha da sivrilteceğini çok rahat söyleyebiliriz. Biz Millet İttifakı'nın bunun karşısında ve dışında duran Millet İttifakı'nın da çok açık söyleyeyim, ülkeyi idare etme biçimine indirgenmiş, sürdürülebilir bir düzen olarak çok rahat özetleyebileceğimiz bir politik duruşa sahip olduğunu görüyoruz. Yani 20 yıllık AKP iktidarının hem gelişi, yani hem AKP'nin gelişi hem de bu 20 yılın özetine baktığımızda bugün çok rahat şunu söyleyebiliriz. Bugün bu ülkede cumhuriyet yok. Yani bir cumhuriyetten söz edemeyiz. Üstelik bununla birlikte çok büyük bir tahribat var. Yani ülkemiz bu kadar büyük bir yoksulluğu görmedi. Bu kadar büyük hani şeriat çığırtkanlığı bu kadar aleni bir şekilde görmedi.
Emperyalizme dönem dönem pazarlık yaptığını söyleyen AKP'nin her dalda oynadığı ve ülkemizi tehlikeli sularda yüzdürdüğü bir dönem, yani hiç bu kadar görmedik. Yani aslında AKP'nin 20 yılı başımıza gelebilecek bütün kötülüklerin en billurlaşmış halinin özetlendiği bir 20 yıl. Yani daha ne göreceğiz her gün diyoruz ama sürekli de bir şeyler görüyoruz. Bu büyük bir tahribat, büyük bir yıkım, büyük bir tehlike. Elbette ki AKP'nin bir gün dahi bu ülkeyi yönetmemesi lazım. Ama bunun karşısında sadece AKP'nin gidişine indirgenmiş ve sadece güçlendirilmiş parlamenter sisteme indirgenmiş bir tutum o kadar eksikli ki. Yani Millet İttifakı'nın son tahlilde sermaye düzenine karşı olmadığını, gericilikle hesaplaşma gibi bir başlığının olmadığını, hatta içinde gerici unsurlar barındırdığını, emperyalizmle olan ilişkileri son tahlilde düzeltmeye çalışan, arayı bulmaya çalışan bir ittifak zemini olduğunu görüyoruz. Halbuki bizim halkımızın ihtiyaçları çok başka. Bakın çok uzatmadan şunu söyleyeyim. Sokak röportajları yapılıyor değil mi? O sokak röportajlarında ne diyor insanlar?
Evet.
Açım diyor. Eşitlik istiyorum diyor. Ülkemin onurlu bir ülke olmasını, bağımsız bir ülke olmasını istiyorum diyor. Şeriat istemiyorum diyor. Geri yeter yani dini siyasete alet etmeyin diyor. Bunu sadece bir Komünist Parti'nin genel başkanı olarak artık ben de söylemiyorum. Bugün 17 yaşındaki, hatta 12 yaşındaki çocuktan 70 yaşındaki teyzelerimize kadar bu söyleniyor. O zaman şunu çok rahat söyleyebiliriz. Bugün solun, komünistlerin, sosyalistlerin evvelden beri söyledikleri tam da bu. Bugün halkın talepleriyle sosyalistlerin talepleri tam anlamıyla çakışmış oluyor. Üst üste gelmiş oluyor. Şimdi sadece AKP'nin gitmesine indirgenen bir konum alış, bunları birlikte düşündüğümüzde halkın taleplerinin gerçekten de uzağında kalmış oluyor. Biz komünistler işte bu iki ittifaktan en temel ayrımımız bir düzen restore edilsin, bu halk yeniden idare ediliş biçimine, başka bir idare ediliş biçimine girsin ve düzen buradan devam etsin. Ne çok büyük bir itirazımız var Zübeyde Hanım. Bu düzen tam da demin söylediğim başlıklardan idare ede geldi. Bu başlıklar değişmeden halkın talepleri karşılanmış olmayacak, halkın kaderi değişmiş olmayacak. Bunun karşısında biz nasıl bir ittifak istiyoruz? Komünistler nasıl bir ittifakın peşinde? Tam da demin yine söylediğim gibi şunu söylüyoruz. Bugün bu ülkede emperyalizme karşı bağımsızlık mücadelesini vermek lazım. Çok önemli. Çok önemli. Bugün bu ülkenin boğazlarından 6. filo gemileri başka bir ülkeye ateş açmak üzerine, başka bir ülkeye nifak sokmak üzere, halkları birbirine kırdırmak üzere bizim ülkemizden geçiyor bu gemiler. Ayrıca bizim ülkemizde tam da emperyalizmin bütün politikalarının içinde bu bağımlılıktan nasibini alıyor. Birincisi bu. Anti-emperyalist bir mücadele ile biz değiştirebiliriz. İkincisi, demin söylediğim gibi gericilikle mücadele. Bakın gericilik, yani Enes Karı'nın intiharı bunun en billurlaşmış haliydi. Ama sadece bu mu? Kadınlarımız öldürülüyor aynı sebepten, laiklik elden gitmiş. Yani işte Ayasofya'nın açılışında gördük ve AKP bundan gerçekten beslenmek istiyor. İstanbul Sözleşmesi'nde tam da bu yüzden kaldırıldı. Şimdi gericiliğe karşı sessiz mi kalacağız Zübeyde Hanım? Gericiliğe karşı bu ülkenin aydınlanma damarları oldukça güçlüdür. Bunun ortaya çıkması gerekiyor sadece. Bunun bir mücadeleye evrilmesi gerekiyor. Ekonomik krizden bahsediyoruz. Ekonomik krizi sadece enflasyon ve indirgeyebilir miyiz? Bu ülkede açlık, yoksulluk var, sefalet var. Bu ülkede açlık intiharları başladı. İşçilerimiz zaten iş güvenliği, iş cinayetlerine kurban gidiyorlar. Patronların kar hırsı pandemide arttı da arttı. Pandemi bu örtüyü aslında bu gerçeği bir kez daha açmış oldu. Şimdi biz
Mesela şunu sormak istiyorum. Yani Türkiye Komünist Hareketi'ni diğer sol sosyalist partilerden ayıran ne? Mesela TKP'den ayıran ne sizin partinizi?
Tabii ona da geleyim ama önce komünistlerin bir ayrım noktasını belirtmeye çalışıyorum.
Evet.
Komünistler anti-emperyalist, anti-kapitalist, gericiliğe karşı aydınlanmayı savunan bir siyasi tutumdur. Bu siyasi tutumun değeri bugünlerde çok daha kritik hale geliyor, çok daha önemli hale geliyor. Sosyalistler, komünistlerin kendi aralarında da elbette ki ayrım noktaları var. Ama bunlar ilkesel ayrım noktaları değil. Yani bugün kendine komünist, sosyalist diyen herkesle bu ilkeler noktasında hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Ancak bunların hayata geçirilme biçimleri, bunun topluma nasıl aksettirileceği, bunun için güncel politik tutuşlar, refleksler konusunda elbette ki farklı noktalarımız var. Biz bunları çok büyük engeller olarak görmüyoruz, zenginlikler olarak görüyoruz. Özellikle seçim dönemlerinde bunların bir yerde çok rahatlıkla buluşabileceğini ve güce kavuşabileceğini umuyoruz. Daha doğrusu bunun için de aynı zamanda mücadele ediyoruz Zübeyde Hanım.
Dün HDP Genel Merkezi'nde sosyalist partiler bir araya geldi ve aslında üçüncü bir ittifak, Halk İttifakı olabilir adı. Bu yönde görüşmeler oldu ve ortak bir metini yayınladılar. Siz davet edilmediniz mi ya da edildiniz mi? Katıldınız mı? O noktada merakımı giderin lütfen.
Tabii ki Halkların Demokratik Partisi'nin bize dönük böyle bir çağrısı olmadı. Bizim anlayabildiğimiz, yorumlayabildiğimiz kadarıyla HDP'nin tutum belgesi yayınlandıktan sonra bir dizi sol sosyalist özneleri ziyaret ettiler. O aşamada Bize de herhangi bir ziyaret gerçekleşmedi. O ziyarette böyle bir toplantı sanıyorum, yani anladığımız kadarıyla tabii kesin bilgi değil, yanlış da olabilir. O toplantılarda böyle bir birlikte toplantıya davet edileceği söylenmiş olmalı. Bize de o toplantıda, o tutum belgesinde gelmedikleri için ikinci toplantıya da tabii ki sanıyorum davet etmemiş oldular. Ama yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Şimdi iki ittifak dışında tabii Türkiye'de üçüncü ittifak, dördüncü ittifak tartışmaları dönüyor. Aslında bu da şununla şekilleniyor. Hani HDP'nin içinde olduğu bir ittifak ve de sosyalistlerin kendi bağımsız hattını kurmaya çalıştıkları adına dördüncü ya da işte başka isimler konulduğu ittifaklar. Bizler şunu söylüyoruz. Türkiye Komünist Hareketi'nin bir farkı da bu. Şimdi seçim dönemlerinde ittifaklar önemli ama bu bir ortalamacılığa hapsolmamalı. Demin bahsettiğim noktalar var ya Zübeyde Hanım, anti-emperyalizm, aydınlanma, bağımsızlık mücadelesi ve eşitlik mücadelesi. Şimdi siz seçimlerde bunu söylemeyeceksiniz, ne zaman söyleyeceksiniz? Zaten biz her zaman söylüyoruz. Sabah 7'de metro çıkışlarında söylüyoruz. Akşam 5'te kampüs çıkışlarında söylüyoruz. Seçimlerde bunlardan bir adım bile geri atma niyetimiz yok. Sol sosyalist bir programla halkın herkes ne diyor diye gözünü döndüğü bir noktada komünistlere döndüklerinde sınırları belirsiz, ortalamacı değil, tam da bunları duyacakları Türkiye, nasıl bir Türkiye sorusuna tam net cevap alacakları bir programla çıkmak gerektiğini düşünüyorum.
Peki bu üçüncü ittifak için bir araya gelen sol sosyalist partilerin duruşunun bu konuda net olmadığını mı söylemeye çalışıyorsunuz? Çok net anlayamadım.
Hayır, şunu söylemeye çalışıyorum. Bu dün gerçekleşen HDP'nin organize ettiği toplantının nereye varacağını, ilkelerinin nasıl belirleneceğini, demin bahsettiğim düzleme ne kadar tekabül edip etmeyeceğini bilmiyorum.
Tam bilmiyorsunuz.
Çünkü onlar açısından da süreç devam ediyor. Ancak şunu söyleyebilirim. Halkların Demokratik Partisi'nin tabii oturduğu düzlem, Türkiye'de yapmaya çalıştığı şey öncelikler sıralaması itibariyle bizim önceliğimizle tam olarak uyuşmuyor, kesişmiyor. Bu şu anlama gelmiyor, yani hiçbir zaman ittifaklar kurulmaz anlamına gelmiyor. Ancak bizim de önceliğimiz var. Her partinin önceliği varsa komünistlerin de önceliği var. Komünistlerin önceliği düzen değişikliğidir. Yeni bir cumhuriyettir. Son tahlilde sosyalist bir cumhuriyettir. Biz seçim dönemlerinde bunun örtülmesine izin vermeyecek, bunun öne çıkarılmasını, bu ihtiyacı hisseden herkesle ortak ittifaka hazırız. Bunun gerisinde duracak, yani bu ortalamacılığı sadece oy almak üzerine kurup, sadece parlamentoya daha fazla milletvekili üzerine, milletvekili göndermek üzerine kurgulayıp siyasetsiz bırakacak ya da ortalama siyasete mahkum edebilecek ittifak anlayışlarına da mesafeliyiz.
Peki Cumhurbaşkanı adayı konusunda fikrinizi merak ederim ben. Var mı aklınızda bir aday ya da nasıl bir aday çıkarsa uygun görür, oy verirsiniz?
Tabii bu soru bize hep geliyor, hep de gelmeye devam edecek. Çok haklı bir soru. Çünkü insanların başkanlık rejiminden illallahları geldi. Yani yaka silkiyoruz hep beraber. Biz komünistler o zaman da çok söylemiştik bunu. Hayır çalışmasının belki de en öncüleri, en militanları bizlerdik. Çok geçmedi Zübeyde Hanım ya. Yani kaç yıl oldu? Yani 4 yılı 5 yılı bile dolmadan nasıl bir ucube gerçekten bir sistemle karşı karşıya olduğumuzu her başlıkta gördük, her gün görüyoruz. O yüzden başkanlık rejimine karşıyız. Bugün başkanlık rejimini temsil edebilecek, bugün Recep Tayyip Erdoğan'la cisimleşiyor tabii. Elbette ki o sistemin ve Türkiye'de tekrardan Recep Tayyip Erdoğan başkan olabileceği bir düzlemi kesinlikle reddediyoruz. Yani bunun parçası olmayız, bunun tam olarak karşısında oluruz. Hep şu soruluyor tabii, yani iki tane başkan adayı karşı karşıya geldiğinde komünistler ne yapar? Komünistler söyleyebileceklerin en fazlasını söylerler. Ama tabii ki birinci sıraya da başkanlık rejimiyle temsil edebilecek kim varsa, hangi aday varsa, bu Cumhur İttifakı'nın adayı olacak tabii. Bunun kazanmaması için, bir oy dahi daha fazla almaması için ellerinden geleni yaparlar. Ama isimler arasındaki yarışmaya girmek yerine politik bir tartışmayı da açmayı tercih ederler. Yani orada da indirgemeciliğe karşı oluruz. Söyleyebileceğimiz ne kadar söz varsa en fazlasını söyleyerek ama aynı zamanda halkın AKP'den kurtulması duygularını da içinde tercüme ederek bir mücadelenin parçası oluruz.
Aysel Hanım, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için. Açıkçası ben pek çok şey öğrendim en azından partinizle ilgili. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı bize verdiğiniz için. İyi yayınlar diliyorum tekrar. Kolay gelsin siz gazeteci emekçilerimize.
Çok teşekkürler. 23 derece izleyicileri, Zübeyde Sarı ile Gündem'in konuğu Türkiye Komünist Hareketi Partisi'nin Genel Başkanı Aysel Tekerek'ti. Biraz önce de yayına girerken de aktardım. Yüksek Seçim Kurulu en yakın zamanda olacak seçime girebilecek parti listesini yayınladı ve onların arasında adını duymadığımız partiler de vardı. Hakkında fikir sahibi olmadığımız partiler de vardı. Biraz da bu partiler aslında kimdir? Hedef kitleleri nedir? Tüzüklerinde ne var? Ne vaat ediyorlar? Ne istiyorlar? Kısmı önemliydi. Konuk ettik Türkiye Komünist Hareketi Genel Başkanı'nı. Aslında şunu da paylaşmak istiyorum sizlerle, belki bilmeyenleriniz vardır ya da okumayanlarınız.
Yakın süreçte yapılacak olan bir seçime girebilecek parti listesini, 24 tane parti var. Şöyle kısaca hemen geçeyim, sizin de bilginiz olmuş olsun. Adalet ve Kalkınma Partisi, Anavatan Partisi, Bağımsız Türkiye Partisi, Büyük Birlik Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrasi ve Atılım Partisi, Demokratik Sol Parti, Demokratik Parti, Emek Partisi, Gelecek Partisi, Genç Parti, Halkların Demokratik Partisi, Hür Dava Partisi, İyi Parti, Millet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Muhafazakar Yükseliş Partisi, Saadet Partisi, Sol Parti, Türkiye İşçi Partisi, Türkiye Komünist Hareketi, Türkiye Komünist Partisi, Vatan Partisi, Yeniden Refah Partisi olmak üzere 24 tane parti var. Dileriz en kısa sürede seçim olur ve partilerin performansını bizler de görmüş oluruz. Yayınımızın sonuna geldik. Farklı bir konu ve konukla birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.